Evet, her insan aklıyla ve kalbiyle her zaman ebedi bir alemin varlığını görür ve bilir. Örneğin insanda ebedi yaşama isteği var. Ama bu dünyada hiç kimse kalmıyor, ebedi yaşamıyor. Şu halde annemizin rahmindeyken bize takılan gözlerimiz ve midemiz gibi organlarımız anne rahmi için değil de oradan doğacağımız bu dünya için olduğu gibi bu dünyamızın rahmindeyken ruhumuza takılan ebedi yaşama ve sonsuz var olma isteğimizde sadece öbür dünyayı anlamak için olduğu anlaşılıyor. Demek ki başkasının ahirete gidip gelmesinden önce biz zaten ruh penceremizden ebedi bir alemin varlığını anlıyor, biliyor ve görüyoruz. Ayrıca yeni bir alemin yaratılmasının delili için yaşadığımız hayatın varlığı yeterli aslında. Neden? Çünkü ikinci bir hayatın varlığını inkar edenler içinde bulundukları hayatı inkar ediyorlar mı? Hayır. Neden inkar edemezler? Çünkü ilk defa bir şeyi var eden elbette ikinci kez bize göre daha kolay var eder. Allah için kolaylık ve zorluk söz konusu değil. Birincisi de ikincisi de aynıdır. Ama bizim açımızdan mesele bakınca zaten bize göre zor olan birinci yaratılmış, elbette bize göre daha kolay olan ikinci elbette yaratılacaktır. Ayrıca bir kumandanın hiç yoktan bir orduyu toplayıp emri altına alması mı daha kolaydır? Yoksa vazifesini öğrenmiş, biri biriyle tanışmış ve istirahat için dağılmış bir orduyu teşkil eden askerleri tekrar bir boru sesiyle bir araya getirmesi mi daha kolaydır? Hangisi? Elbette ikincisi. Bu misal gibi Rabbimiz bizi yokluk karanlıklarından çıkarıp pırıl pırıl bir alemde hayat dediğimiz nimeti vermiş olduğuna göre ölünce aynı işin bir kere daha tekrarlanması nasıl imkansız olabilir? Üstelik birincisine göre daha kolay olmaz mı? Ancak unutmayalım, bu kolaylık bizim anlamamız açısındandır. Haşa Allah için ha birinci ha bininci aynıdır, fark etmez. Diğer taraftan bir yerden veya bir şeyden haber vermek için o yere gitmek veya o şeyi mutlaka gözümüzle görmek mi gerekir?
Mesela astronomi ilmi bize yıldızlardan, galaksilerden bahsetmekte. Uzayda hala ışığı bize ulaşmayan nice yıldızların olduğunu haber vermekte. Peki buralara kim gidip kim gelmiş? Bütün bunlarla beraber yüz binlerce peygamber ve onlara verilen kitaplar ahiretin varlığını haber vermiş ve insanın öldükten sonra tekrar dirilerek bu dünya hayatını yaptıklarından hesaba çekileceğini haber vermişler. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de ahiret hayatı dünya hayatından bazı misaller, bir takım teşbihler getirilerek en mükemmel bir tarzda anlatılmış. Üstelik Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de Miraç gecesinde gidip görmüş ve gelip haber vermiş. Şimdi varlığı hakkında bu kadar sağlam deliller sıraladıktan sonra yeniden yaratılışı ve dirilişi inkar edenlere soruyoruz. Siz nereye gidip baktınız da göremediğinizden veya görmediğinizden dolayı yokluğuna hükmediyorsunuz? Sizin deliliniz nedir? Madem inkar ediyorsunuz, inkarınıza delil getirmek mecburiyetindesiniz. Yok yok demek neyi halleder? Ahiretin varlığını izah ve ispat edenlerin ciltler dolusu bilgiler verip şüpheleri defettikleri bir davanın, güneş gibi açık bir hakikatin karşısında inkar ile gözlerini kapayanlar ancak kendilerine gündüzü gece yaparlar ve sadece kendileri o güneşten mahrum kalırlar. Kendilerine neden bu kötülüğü yapıyorlar? Yazık değil mi? Bize düşen görev önce kendimizi adam etmek, sonra onlara acımak ve üzülmek. Arkasından da onlara yardımcı olmaya çalışmaktır. Unutmamak gerekir ki her insan verdiği kararın sorumluluğunu üstlenecektir.